Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm herkese. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, gene arabada bir video çekeyim dedim. Konumuz öncelikle e, kolumla ilgili gelen e, teşekkür mesajları için, yorumlar için hepinize çok teşekkür ederim. Gene soru soranlar oluyor, videoyu yeni izleyenler oluyor. O arkadaşlar için de gene söyleyeyim, kolum iyi durumda. E, tabii ki hep yorumlarda da yazdığım gibi eskisi gibi olmayacaktır. Ama şu anda bir sorun teşkil etmiyor. Çok şükür kolla ilgili bir problemimiz yok şu an. Ee, yakın zamanda bir sağlıkla ilgili bir yeni bir geri bildirim videosu hazırlamayı düşündüm. Onun sebebi de şu oldu. Ee, kilo vermeyle alakalı eşimle bir e, süreç başlatmaya karar verdik. Bizim oturduğumuz e, lokasyon İstanbul Fatih bölgesi. Burada Fatih Belediyesi'nin bir diyetisyen desteği var. E, bölge yaşayanları için. Her bölgede vardır diye düşünüyorum. Bizimki Çukurbostan e, diye bilinen bir eğitim kompleksi vardı ve spor kompleksi vardı. Orası Fatih Belediyesi'ne geçmiş. Onun içerisinde kurulmuş bir yerleşkede. E, bu hizmetten faydalanmaya karar verdik. E, bunun için de bir kan tahlili istediler bizden. İşte sağlık ocağında kan tahlilimizi yaptırdık. Kan tahlilimizin sonucunda eşimde bir problem çıkmadı. E, ben yaklaşık e, yüz kiloyum. yüz kilonun üzerindeydim e, uzun zamandır. Test sonucumda e, şekerimin, kandaki yağ oranımın, kolesterolümün, kolesterolüm sınırdaydı ama şekerle kandaki yağ oranımın yüksek olduğunu öğrendim. Buna istinaden bir diyet programına başladık. E, diyetisyen doktorumuz nezaretinde. Bununla ilgili e, hem e, sizi iyi niyetli olarak bu, bu konuyu ertelememiz konusunda uyarmak isterim. Hem de e, tabii ki diyetler insanların işte o test sonucuna ve işte vücudunun durumuna göre e, düzenlenen programlar. Kesinlikle de öyle olması gerekiyor. E, ben de buna sonuna kadar katılıyorum. Ancak e, içinde bazı şeyler var ki bu diyetlerin her insanın uygulamasının aslında e, gerekli olduğu şeyler. Bu konuda sizinle e, bilgi paylaşımı yapacağım.
Benim e, diyet sürecim şöyle başladı. Diyetisyenle görüşmemiz sonucunda kan tahlilime baktığında e, iyi kolesterolümün düşük, kötü kolesterolümün e, yüksek sınırında olduğunu, işte açlık şekerimin yüksek olduğunu, e, açlık şekerim bu arada iki yüz civarında, iki yüzün üzerindeydi hatta. Ondan sonra çıktı. Kandaki yağ oranımın çok yüksek olduğunu söyledi. Buna istinaden bir diyet başlattı. E, bu diyette bana kesinlikle spor yazmadı ilk on beş gün boyunca. Sabahları işte her insanın kullanması gerektiği, bilmesi gerektiği bilgiler diye diyorum ya. Sabahları aç karnına iki veya üç bardak suyla güne başlamamı ve bu suyun içine de bir çorba kaşığı alıç sirkesi, alıç meyvesinin sirkesini doğal olmasına dikkat edeceğiz tabii bunu, koymamı tavsiye etti. Şimdi ben hayatım boyunca dönem dönem elma sirkesi sabahları içtim. Zayıflattığını bildiğimiz için, yağ yakımını hızlandırdığını bildiğimiz için, ama işte kendi kulaktan dolma bilgilerimizde bu iş olmuyor. Sirkeyi bol suyla içmek lazım. Sabah güne suyla başlamak lazım. Öğünlerden önce su içmek lazım gibi bilgiler var. Her insanın yapması gereken şeyler bunlar. Sağlıklı yaşamak için, sağlığını kaybetmemek için. Buna istinaden ben alıç sirkesinin faydalarını araştırdım. Şekeri dengeliyor, işte karaciğerdeki toksinlerin atılmasına faydalı oluyor, mideye faydalı. Ya saymakla bitmez. Google'a yazınca çıkıyor zaten faydaları. Bunu kesinlikle hepinize tavsiye ediyorum. Özellikle e, kilo ve kiloya bağlı olarak e, şeker olması muhtemel olarak düşünüyorsanız kendinizi, e, alıç sirkesiyle güne başlayın. Akşam salatalara enginar sirkesi e, koymamızı söylüyor. O da karaciğeri e, çok ciddi temizleyip gene şeker düzenlemesine, insülin salgılanmasındaki dengeye büyük desteği olduğunu söyledi. Yani söylemedi daha doğrusu, ben araştırdım, öğrendim. İnternette var gene bu bilgiler. Enginar sirkesi ve alıç sirkesini akşam enginar sirkesini salataya, alıç sirkesini de güne başlarken iki üç bardak içtiğimiz suyun içine e, ilave ederek, dağıtarak içmemizi tavsiye etti. Yani bana sabah kahvaltısında e, grisiniler var, böyle otuz gramlık paketlerde, aslında büyük paket ama içinde de otuzar gramlık paketler var. E, o bir kutu ayran, e, üç tane de cevizle güne başlattı. İşte öğlen aralarında proteinli sütler var. E, bir iki markanın var. Sporcu sütü diye geçiyor. Yağsız, şekersiz ama e, meyve aromaları var. Kakaolusu var, kahvelisi var, vanilyalısı var falan. Saat birde bunu içmemi söyledi. İşte saat üçte E, ben sürekli dışarıda çalıştığım için, mobil bir çalışma hayatım olduğu için saat üçte e, kuru kayısı, e, kuru yemiş gibi şeyler yazdı. Akşam da hindi eti, tavuk eti ve balık eti ile bol salata, enginar sirkeli salatayla e, gene ayranla birlikte günü bitirmemi tavsiye etti. Ben bu şekilde tam on yedi gün, on altı gün civarı e, bir diyet uyguladım. Hiç yürümedim, spor yapmadım. Normal hayatımı yaşadım. Çok akşamları acıkmanız durumunda iki avuç kabak çekirdeği, bir maden suyu içme hakkınız var. Yıllardır çaya attım, şekeri bitirdim. Artık çayı şekersiz içiyorum. Alışmak çok zor geliyordu. Ama pardon, alışılmayacak hiçbir şey yokmuş. Onu gördüm, alıştım da. Şu an şeker atmam çaya yani. Büyük ihtimalle atmam. Ee, tabii ki her emeğin karşılığını almamak söz konusu değil. Siz neye emek ederseniz, eğer ameliniz doğruysa, sağlık için yapıyorsanız bir şeyleri mesela, kesinlikle vücut ve yaratıcı size bunun mükafatını veriyor. Neden derseniz, on altı günün sonunda, hatta ilk on gününde ben müthiş şekilde kendimde bir rahatlama hissettim. Zindeleştim, moralim düzeldi, pozitif insan, daha pozitif bir insan oldum. Evet, yemek kültürüm değiştiği için bir boşluk yaşadım mı? Yaşadım. Ama e, sonunda daha iyi bir hayat, daha konforlu bir hayat yaşayacağını bilmek insanı motive ediyor diye düşünüyorum ki tabii ki istemek çok önemli. Hani bir şeyleri illaki ilaçla ya da işte doktor tedavisiyle, tabii ki Allah doktorlardan geri koymasın ama ilk önce insan kendini tespit edip kendini tedavi etmeye başlaması lazım. Buna inanması lazım. Yani aynı kolum kırıldığındaki gibi, hani ben artık bu kolu kullanamayacağım, bitti gibi bir <coughs> pardon düşüncede olsanız size ne hiçbir fizik tedavi uzmanı, hiçbir doktor yardımcı olamaz yani. Sağlam kolu da kullanamazsınız. Kolunuz iyileşir ama siz iyileştiğine inanmazsanız kullanamazsınız. Bu da ona benziyor. Gerçekten inanıp e, sabırlı olmak lazım. Şimdi ben e, dün ilk kontrolüme gittim. Kendimi çok hafiflemiş ve zinde hissettiğim için eşimle şey konuştuk. Ben dedim beş kilo vermişimdir kesin.
E, yani bakalım falan falan diyor şimdi, o da benim enerjimi düşürmek istemiyor. Doktora gittim. iki kilo üç yüz elli gram vermişim on beş günde. Şimdi benim gibi yağ oranı yüksek bir insan için bu az gibi geldi. Bir düştü moralim. E, yalnız doktor şunu söyledi. iki kilo üç yüz elli gramın iki kilosu sadece yağdan verilmiş dedi. Sadece üç yüz elli gram, o da vücuttaki ödemden gitmiş. Kas kaybı yok. Sıfır kas kaybı. Ve iki kilo yağ böyle marketten alıp şöyle bir bakın. Az buz bir şey değil yani. E, ve hiç spor yoktu hayatımda. E, şimdi yeni bir diyet listesi aldım. Artık biraz daha e, benim için kolaylaştı bu diyet. E, hayatıma spor girdi. Dün akşam hemen sıcağı sıcağına hayatıma entegre ettim sporu. Aynı gittiğimiz, doktorla görüştüğümüz komplekste e, yürüyüşe yaptım. Evden o komplekse kadar yürüdüm. Kompleksin içinde bir yürüyüş parkuru var. Orada e, bir tur atıp tekrar eve yürüyerek geri döndüm. Toplamda üç buçuk kilometrelik bir yol yaptım. beş yüz kalori yakmışım. Hani başlangıç için fena değil bence. İlk gün vücudu da çok zorlamamak lazım. Şimdi bunu yavaş yavaş merhale merhale arttırarak, mesela bu akşam beş kilometre yürümeyi hedefliyorum. Daha sonra altı, belki ondan sonra günlük on ya da iki günde bir on kilometreler olabilir. Çünkü yürüyüş gerçekten şifa. Hem vücuttaki kan dolaşımınız değişiyor. İlk günden bunu ben hissettim. İşte benim sırtımda, kolumda sürekli arabada gittiğim için cam açık, terliyorum kilodan dolayı, camdan hava vuruyor. Hızlı gittiğim oluyor, otoban oluyor, sokak arası oluyor. Sürekli terliyorum, klima açmadığım halde o rüzgar benim sırtımda, kolumda, e, omuzlarımda, boynumda sürekli tutulmaya, ağrıya sebebiyet veriyor. E, vücut da ağır, kemik sistemi de bunu taşıyamadığı için sürekli böyle bir kendimi çıtırdatma ihtiyacı, kendini sürekli bir ovdurma, sürekli ah bir masaj olsa. Ama ben bu durumları daha önce de yaşamıştım ve askere gittiğimde e, zayıflayıp döndüğümde ne kol, ne kürek kemiği, ne boyun, ne sırt, hiçbir ağrım kalmamıştı. Neden? Düzenli olarak yürüyüş yapılıyor askerde. Yediğiniz içtiğiniz belli. Orada abur cubur da yeseniz yaktığınız e, kalori, gece nöbetleri, uygun adım yürümeler, spor etkinlikleri sizin o yaktığınız kaloriyi tolere, yediğiniz, aldığınız kaloriyi tolere edebiliyor. Ama şimdiki hayatımızda ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Sabah börekçi, öğlen dönerci, akşam evde gene e, işte etli yemek ağırlıklı, işte kızartmalar, deli gibi meşrubat içmek, kola, e, vişne suları, meyve suları, markası hiç fark etmez, hepsi aynı.
Ayran tüketmezdim, gaz yapıyor, rahatsız ediyor vesaire diye. Halbuki alakası yokmuş. Yani biliyorduk ama yaşayınca daha net bir şekilde alakası yokmuş diyebiliyor insan. Ayran ciddi şekilde insanı tok tutuyor. Yumurta, haşlanmış yumurta ciddi şekilde tok tutuyor. E, en güzel içecek me-, maden suyu, soda, su. Günde üç litreden aşağı su içmemek lazım. Hele de kiloluysak. E, şimdi ben ilk zamanlar içemedim üç litreyi, iki litrede, bir buçuk litrede, iki buçuk litrede kaldığım çok oldu. Onun için de bir aplikasyon yükledim telefona. Ciddi şekilde onu takip ediyorum. Doktora da söyledim bu durumu. Onun da söylediği şey şu oldu. Su tüketimini az yaptığınız için belki de kilo kaybı az oldu. Yoksa birebir uyuduğunuz için gene güzel bir sonuç ama daha iyi bir sonuç olabilirdi dedi. Ondan dolayı şimdi su içmeye de ayrı bir ehemmiyet göstermeye başladım. Yürüyüşlerle birlikte e, umarım amacıma ulaşırım. Şu anda e, ben diyetisyene gittiğimde yüz altı kilo diye biliyordum en son. Kendim Ramazan'da yüz altı kiloydum. Diyetisyene gittiğimde yüz kilo olduğumu öğrendim. Şaşırdım açıkçası. Onun sebebini de ben şekerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Şeker kimi insanı kaslarını e, yok ederek e, kısmen de olsa zayıflatıyor. Kimi insanın da işte kasını yok edip yağ oranını arttırıyor vesaire. Yani sağlıklı bir yüz kilo değildi o da. Sağlıklı verilmiş bir altı kilo da değil o benim gözümde. Ee, şu anda doksan sekiz kiloyum. Ama o giden iki kilo tamamen yağdan gitti. Halsiz değilim, dirençsiz değilim. Aksine daha enerjiyim. İnşallah yağlar azaldıkça daha da enerjim, hayat kalitem artacak. Ee, maalesef ki sigara kullanıyorum. Bundan sonraki amacım da onu bırakmak olacak ama ikisi bir anda bir bana çok ağır gelecek diye düşünüyorum. Şimdilik mümkün mertebe hani böyle çok ince kürdandan az kalın sigaralar var ya, onlarla kendimi avutmaya, daha az içmeye çalışıyorum. Çünkü keyif aldığınız sigarayı içtiğinizde daha çok içesiniz geliyor. Hani birazcık tutar, hani sizi avutacak tarzda bir şey. Ee, sigara içseniz de bir nebze törpülüyor. Çünkü dünkü yürüyüşte hani yıllardır hiç ben düzenli yürüyüş yapmadığım için kendimden de korktum. Benim ailemde de kalp, şeker e, hastalığı olan kişiler var. Babam var, amcam var. E, kendini de yokluyorsun. Hani e, hep duyuyoruz ya işte kalp rahatsızlığınız varsa tempolu yürüdüğünüzde göğsünüzde bir basınç hissedersiniz. İşte nefes darlığı olur vesaire gibi. Hamdolsun böyle bir sıkıntı yaşamadım. Kendim nabzımı da yükselttim. Tempolu da yürüdüm.
E, çok şükür bir sıkıntı bu anlamda yaşamadım. Ancak e, sigaradan kaynaklı bir iki öksürüp buralardan bir şeyler koptuğunu hissettim. Rahatlattı yani yürümek, ciğerlerimi de açtı bir nebze de olsa. İlk günden bakın yürüdüğüm üç buçuk kilometre yol anında vücut pozitif reaksiyon veriyor. E, bunlar bize ya nasıl yürüyeyim akşam çocuklarla eve geliyorum yorgun argın. Bunun tek sebebi e, varsa kilonuz ya da e, belki de bilmediğiniz altında yatan mutlaka bir sağlık sorunu. Bu uyuşukluk, tembellik bizim uzun yıllardır eşimle çözemediğimiz, yani tembellik şöyle, planlarımızı hayata geçirirken zorlanıyorduk. Nedir bu? Hani mesela akşam oturup film izleyelim diyoruz. Uyuyakalıyoruz. İşte çıkalım yürüyelim diyoruz. Bir sürü bahaneler uydurup çıkmıyoruz. Şimdi eşim gündüz çocukları hem gezdirirken yapıyor yürüyüşünü. Şimdi ben de akşam çocuklar uyuduktan sonra çıkıyorum. Yaz günü özellikle daha kolay bu işler. Ee, sağlığın bahanesi yok arkadaşlar. Ee, böyle bahaneler uydurdukça daha da geriliyoruz. Şimdi belki bu dönem birazcık daha dikkat edip sağlıklı bir vücuda kavuştuktan sonra gerekirse haftada üç gün e, yapabiliriz bu sporu. Ama vücut tamamen kapalı şu anda. Vücudu birazcık açmak, kan akışını hızlandırmak lazım. Yağ yakımını da arttırmak için. Sonrasında yediklerimizi artık bir standarda koyup işte bu nedir? Cips, mayonez, kırmızı et, e, meşrubatlar, hazır yiyecekler. Bunları tamamen hayatımızdan çıkarmak tabii ki mümkün değil ama mesela kendimize arada bir mükafat vererek ve onu yediğimiz gün ekstra bir yürüyüşle, sporla onu yakarak hayatımızda tutmamız gerekiyor. Doktorun da söylediği bu. Mesela diyor kimi adamın kas oranı çok yüksektir diyor. Yer baklavayı diyor, kasları çeker diyor o baklavayı onun diyor. Göbek olmaz diyor. Kimi adamın da kas oranı düşüktür diyor. Göbek olur yani diyor. Çok mantıklı. E siz şimdi ne kadar yürürseniz, ne kadar spor yaparsanız kas oranınız o kadar yükseliyor ve yedikleriniz kaslarınızı besliyor. Eğer vücudunuzda kas yoksa bu direkt yağ olarak depolanıyor vücutta. Yani doktorun en e, insanların anlayacağı şekildeki anlatımı, örneği bu şekilde. İsterse isteyenlerle ya da e, bu videonun altında diyet programımı paylaşabilirim ama bu bana yazılmış bir program olduğu için e, sizde farklı bir reaksiyon hani gösterir mi? Bana kalsa benim şahsi fikrim bir zararı olmaz ama yeterli olmayabilir, farklı bir boyutu olabilir. E, sizin vücudunuzun, metabolizmanızın e, durumuna göre yazılması gereken e, bir liste aslında. Mesela eşimle benim diyet listem arasında farklar var ama Dağlar kadar değil, uçurumlar değil. Yani mesela ona gün güne başlarken e, kahvaltıyı, kahvaltı öncesi kahve, kuru yemiş, böyle şeyler yazdı doktor hanım. E, bana daha protein ağırlıklı şeyler yazdı ki e, bu açlık hissiyatımın azalması için. Onda benim kadar e, bünyesel olarak bir açlık söz konusu olmuyor. Onun midesi, metabolizması benden daha e, duyarlı değil açlığa e, vesaire gibi bir, bir sürü sebebi var. Ama size bir e, kardeşiniz, abiniz, çocuğunuz, artık ne yaş grubu herkese hitap ettiği için bu YouTube'da e, bir dostane tavsiyem, bu alıç ve enginar sirkesini hayatınıza dahil edin ve günde en az iki buçuk üç litre suyunuzu için. Bu gerçekten hayati e, önemliymiş insan vücudu için. Biz de hani duyuyorduk ama ciddiyetini daha yeni anladık. Bu konuyla alakalı isterseniz e, aynı bilek kırığı videosu gibi bir seri hazırlayabilirim. Yaşadıklarımı birebir sizinle paylaşabilirim. Diyet listelerimi paylaşabilirim. Aynı muhitte oturan e, izleyiciler varsa e, Çukurbostan'da diyetisyen zaten tavsiyede bulunabilirim. Sizin de bu konuda tavsiyeleriniz varsa alabilirim. Ee, bir de şimdi şeyi sormayı unuttum. Sarımsakla ilgili bir e, çok tavsiye duyuyorum. Kimileri sabah aç karnına, kimileri gece yatmadan önce bir diş sarımsak yutulmasının kan dolaşımı, damar e, açılması gibi durumlar için çok faydalı olduğunu söylüyorlar. Bununla ilgili de net bir bilgi alırsam onu da paylaşırım. Ya birçok video var tabii bununla ilgili YouTube'da. Ben de YouTube'dan izliyorum birçok şeyi. Çok e, faydalı kullandığında e, dehşet faydalı bir mecra YouTube, biliyoruz hepimiz bunu. Ben dediğim gibi daha öncedeki amacım da hani kendim için olumlu gördüğüm şeyleri e, izleyicilerle paylaşıp onların da fayda e, kazanmasına vesile olmak. E, bu arada artık kanalda bilmiyorum ne kadar beğenilecek, ne olacak ama oyun videoları paylaşmayı da düşünüyorum. Çok yakında e, bir otomotiv e, kanatlı bir iş yapmayı planlıyorum. E, nedir bu? Araç markalarının uzman ustalarıyla sözleşiler, e, soru cevap şeklinde söyleşiler yapmayı planlıyorum. E, bu ilk ayağı zannediyorum Peugeot Citroen üzerine bir söyleşi olacak. Hani e, aracınız vardır, markası Peugeot'dur, Citroen'leri bir kronik problem yaşıyorsunuzdur, uzun zamandır çözemediğiniz bazı sorunlar olabilir. E, bununla ilgili Soru cevap şeklinde soru da sorabilirsiniz. Ustaya da yönlendirebilirim sizi. Hani yorumların altından da destek olmaya çalışırız. E, güvendiğimiz, tanıdığımız ustalara yönlendirme de yaparız. Biliyorsunuz ben otomotiv sektöründe çalıştığım için yıllardır e, bu konuyla ilgili de ciddi bir e, çevrem var, oluşuyor ister istemez. E, en iyi bildiğin şeyle ilgili de e, en çok faydalı olabileceğimi düşünerekten böyle bir e, mecra yaratmayı düşündüm kanalın içerisinde. İnşallah o konuda da sizlere fayda sağlarız. E, mesela otomobil alacaklarla ilgili galerici arkadaşlarım var. Onlarla bir röportajlar yapabiliriz. Yedek parçası uygun, e, bulunabilirlik durumlarına göre, uygunluk durumlarına göre araç tavsiyeleri ya da işte marka bazlı söyleşiler. Bunları yapacağız Allah nasip ederse. Tabii biz de e, bu konuya biraz belki yatırım yapmıyoruz ama ya biz zaten dediğim gibi profesyonel bir YouTuber olma gibi bir hevesimiz yok. Sadece e, amaç öncelikli olarak fayda sağlamak. E sonrasında biz YouTube'dan bir gelir elde edersek tabii ki bu işe yatırım yaparız, büyütürüz. E, onun orası nasip. Çok e, planlar dahilinde bir şey değil şu anda. Bir tane telefonla da ben size video çekip ulaşabiliyorum yani. Ama tabii işte diğer arkadaşlarım gibi geçişler, fon müzikleri vesaireler, bunlar da hoş şeyler. Ee, insanın izleme zevkini arttıran şeyler. Onları da zamanla hem öğrenip hem de e, hayata geçirmek imkansız değil. Yapılabilir. Yapılabilir. Yaparız da, e, büyük bir problem değil. Sizin de eğer e, kanalda e, abi işte bununla ilgili bilgin varsa paylaşır mısın? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Gibi diyeceğiniz şeyler varsa kanalı çeşitlendirmek amacım e, açıkçası. Çocuklarla ilgili iki tane çocuk büyütüyoruz mesela, onlarla ilgili yaşadığımız deneyim paylaşabiliriz. Sorularınız varsa alabilirim. Ee, soru, iletişim, e, her zaman için iletişimde olmak benim için önemli. E, mesajlarınıza mümkün olduğunca cevap vermeye hep çalıştım. Kısaca toparlayabilirsek e, konuyu, e, hayata dair her şeyle ilgili destek olmaya, desteğinize talibim. E, görüşmek üzere. Bu videoyu da burada bitirelim. Gene e, akışa göre, sizden gelen yorumlara göre kanalı ve e, videoları şekillendiririz. Hepiniz sağlıcakla, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.